Herkese merhabalar, o şok marketleri 18 Aralık tarihinde kesin olarak gelecek olan resmi katolu birlikte inceleyelim. İlk olarak Goldmaster markasına ait ütüyle başlayacağız. Ürünün fiyatı 199 TL. Kiwi markasına ait buharlı mop da gelecek bu hafta. Fiyatı 259 TL. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise kurutmalık. Bu ürünün fiyatı 100 TL. Farklı model seçenekleriyle seramik banyo setinin fiyatı 40 TL. Arzum dik tüpürgenin fiyatı 249 TL. Faktinek seçenekleriyle keçeli ütü masası kılıflarının fiyatları 12 TL. İkili set saniki dijital baskılı banyo paspaslarının fiyatları 50 TL. Doğrular markasına ait 3 basamaklı merdivenle geliyor ürünün fiyatı 169 TL. Pastel renk ütü masasının fiyatı 179 TL. İki parça oluşan farklı renk seçenekleri banyo havlu takımlarının fiyatları 40 TL. King marka saç kurutma makinesine gelecek fiyatı 100 TL. Aprilia marka titreşimli yüz masaj aletinin fiyatı 30 TL. 3 parça oluşan askılık setinin fiyatı 20 TL. Dörtlü yüzen kokulu mumlar da var fiyatları 15 TL. Wellsoft marka ayak paspaslarının fiyatları 10 TL. Paşa Bahçeden şık dönüşlere sahip dantel çay takımının fiyatı 25 TL. Ayakta kayık cam sunum sabahının fiyatı 30 TL. Sefer markasına ait yuvarlak şeklindeki tart kalıbının fiyatı 50 TL. Yarım litre içi akıllı damlatmaz yağdanlık ve sirkilik takımının fiyatı 25 TL. Set optimadan çelik çaydanlık takımı da var. Ürünün fiyatı 115 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan geniş dolap içi fiyatı 18.50. 4 parça oluşan reçellik ve sosluk setinin fiyatı 14.50. Ahşap santı 4 parça oluşan lüks sosluk takımının fiyatı 23 TL. La marka'sına ait 3 parça oluşan su bardağı setinin fiyatı 30 TL. Hasır desenli gold rengindeki peçeteliğin fiyatı 14.50. 3 bölmeli taşına bir özelliğine sahip beslenme diyet kutusunun fiyatı 16.50. Ayaklı metal dekoratif damat kahve fincan setinin fiyatı 45 TL. Paşa parçadan 6 parça oluşan mini boydaki sos ve çerezlik kaselerin fiyatları 40 TL. 6 parça oluşan Paşa Bahçe markası Meşrubat bardağı setinin fiyatı 20 TL. Paşa Bahçe 3 parça oluşan ölçü bardağı seti de var. Setin fiyatı 13 TL. 6 parça oluşan Paşa Bahçe Linka bardaklarının fiyatları 23 TL. Siz de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 28 cm ebatındaki döküm granit ve tavanın fiyatı 70 TL. 14 cm 2 6 parça oluşan dikdörtgen kayık tabak setinin fiyatı 40 TL. Ayarlanabilir özelliğine sahip ev ve lavabo süzgecinin fiyatı 10 TL. 6 parça oluşan cam çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Farklı desen seçenekli desenli kara şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 8 TL. Love markasına ait altı parça oluşan çiçek desenli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. 6 kişilik desenli kahve fincan takımının fiyatı 47 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşa Bahçesinin 6 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 13 TL. 6 kişilik kahve yanı cam su bardağı setinin fiyatı 50 TL. Bebek basamağı da var bu ürünün fiyatı 20 TL. Cips baskılı çerezlik ve mısır kasesinin fiyatı 13 TL. Versoh markasına ait farklı renk seçenekleriyle çocuklar için nakışlı patiklerin fiyatları 8 TL. Ahşap senden 6 parça oluşan siyah renkteki fincan takımının fiyatı 70 TL. Sevimli kaplumbağa çıngırağının fiyatı 8.50. 13 litre iç hacmindeki su kovasının fiyatı 15 TL. Çamaşır selleleri de var bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Nar dökücü ve portakal sıkıcı aletin fiyatı 17 TL. Lüks minderli mama sandalyesinin fiyatı 149 TL. 3 kademeli olarak kullanabileceğiniz fakir marka şohbenin fiyatı 199 TL. Kum 9 dilim yağlı radyatörün fiyatı 399 TL. 4 parçanın oluşan yumurtalığın fiyatı 5 TL. 1,5 litre iç harcımın kuplu kublu maşrapaların adet fiyatları 4 TL. Dede markasına ait sevimli hayvanlar bulutak oyuncağının fiyatı 25 TL. Pisolla modiden aktivite halısı da var bu ürünün fiyatı 60 TL. Small ile X-Large bedenler arasında kadınlar için soft pijama takımları var. Fiyatı 75 TL. Leto markasına ait erkekler için yarım fermuarlı sivisi şörtlerin fiyatları 50 TL. Fakirden fincanlı filtre kahve makinesi var. Fiyatı 169 TL. Ürün 2 yıl firma garantisi kapsamında. Polo Smart markasına ait farklı desen seçenekleriyle akıllı tartıların fiyatları 70 TL. 9 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana kocağının fiyatı 149 TL. Pratik mama sandalyesi de var fiyatı 100 TL. İste gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle ev terlikleri var. Fiyatları 7.50. K-Smart marka 8 kilogram taşıma kapasitesine sahip çamaşır kurutma makinesinin fiyatı 2299 TL. Fisher Price'ten çocuklar için akıllı saatler var. Fiyatları 50 TL. Leton marka erkekler için tam farmarlı spidi şörtlerin fiyatları 60 TL. İlk arabamın fiyatı 50 TL. Small ile X tarç bedenler arasında kadınlar için ev pantolonları var. Fiyatları 25 TL. 50 litre iç hacimine sahip küvet ve file setinin fiyatı 40 TL. Polizay marka eğlenceli lokomotif oyuncağının fiyatı 30 TL. Polis itfaiye hastane yol seti oyuncak setinin fiyatı 40 TL. Pisola Mondi'den müzikli ilk oyuncağımın fiyatı 40 TL. Sürtmeli karma araçlarının her birinin fiyatı 850. Pilsen marka kırılmaz arabaların fiyatları 6 TL. Polizay markasından oyuncak yarış motosikletlerinin her birinin adet fiyatı 20 TL. İlk kitaplarının fiyatları 3.50 TL. Titiz markasına ait farklı desen seçenekleriyle kahve bardaklarının adet fiyatları 7 TL. Plastik kapaklı cam tuzlukların fiyatları 7.50 TL. Madame Coco'dan dik kaşıklıkta var ürünün fiyatı 4.75 TL. Çiçek kaselerinin adet fiyatları 3,50 gerçek Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 10 parçadan oluşan Darel çay setinin fiyatı 6 TL. 6 santim evlatındaki siyah renkteki reçelliğin fiyatı 4 TL. Öz markasının aynı saplı çay süzgecinin fiyatı 6,50 TL. 7 santim evlatlarındaki sosluk çelezi kaselerinin adet fiyatları 3 TL. 4 parçadan oluşan yuvarlak şeklindeki küçük boydaki tabakların adet fiyatları 5 TL. Farklı renk seçenekleriyle kara şeklindeki sosluk çeşitlerinin her birinin fiyatı 5.50. Muhafazalı tuvalet fırçalarının adet fiyatları 8.50. Kararmaya yapmama özelliğine sahip çöp kovalarının fiyatları 60 TL. Flora pratik çiftli ırgırları fiyatları 6 TL. Titiz markasına ait kareli mopların fiyatları 10 TL. 10 parça oluşan renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları 7 TL. 14 litre iç hacimine sahip mermer desenli plastik çöp kovalarının fiyatları 50 TL. Farklı renk seçenekleriyle 10 litre iç hacimindeki hamur leğenlerinin fiyatları 10 TL. Çamaşır yıkama filileri de var fiyatları ise 7.50 TL. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalığının fiyatı ise 120 TL. Duş başlığı setinin fiyatı 20 TL. Saç sakal kesme makinesi geliyor bu hafta fiyatı 60 TL. Kalefer suluğunun fiyatı 7 TL. Kral Şakir sprey kolonyanın fiyatı 8 TL. Burun kılı alma cihazı da geliyor bu hafta şok marketlerde ürünün fiyatı 18 TL. Aprilia marka sakal tıraş makinesinin fiyatı 50 TL. Goldmaster marka saç ve sakal şekillendirici aletin fiyatı 100 TL. 50-70 cm ebataki ikili yastık kılıflarının fiyatları 15 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta aktörün videosuna görüşmek dileğiyle hoşçakalın.